Selamlar arkadaşlar. Biliyorsunuz en son yaptığım Bleach videosunda yeni gelecek olan sezonda beklediğim olaylardan bahsetmiştim. Bankai'leri o listeye katmadığımı çünkü Bankai'ler için ayrı bir video yapacağımı söylemiştim. İşte şu anda o videodasınız. Bu videoda sizlere Bleach'in yeni sezonunda sabırsızlıkla beklediğim beş Bankai'den bahsedeceğim. Bu herhangi bir güç sıralaması değildir. Zaten öyle seviyede Bankai'ler görüyoruz ki güçlerini sıralamakta zorlanıyorum. Çok çok ilginç güçler var. Hani, hani sadece yok etme gücünden ibaret değil bunlar. O yüzden sıralaması zor. Ben sadece ekranda görmeyi en çok beklediklerimden bahsedeceğim. Onun bir sıralaması olacak bu. İsterseniz hiç vakit kaybetmeden beşinci sıradaki bankai ile başlayalım. Beşinci sırada sıfırıncı takımın lideri Ichibei'nin bankayısı var arkadaşlar. Daha doğrusu kendisi buna bankayı demiyor. Shinuchi diyor ve bu isim konusunda kendisi şikayet edebileceğimiz birisi değil. Eğer o Shinuchi diyorsa vardır bir bildiği. Ichibei'nin sadece bankayısı değil, genel olarak kendisini de görmeyi çok bekliyorum. Bunu zaten geçen videoda da söylemiştim. Kendisi çok çok güçlü bir karakter. Yani başka bir klasmanda diyebiliriz. Daha animede hiç görmediğimiz için, kendisiyle çok vakit geçirmediğimiz için aslında beşinci sıraya koydum Ichibei'nin bankayısını. Siyah olan, karanlık olan her şeye hükmedebilen bir karakter. Seride gördüğümüz en güçlü, en bozuk yeteneklerden bir tanesi diyebilirim. Tabii ki düşman bambaşka bir seviyede olduğu için onu alaşağı edemedi. Lakin kelimeleri varoluştan silip o güçlerin tamamen inaktif hale gelmesini sağlayan bir güç. E, Ichibei'nin gücü ve aslında bundan çok daha fazlası ve tek gücü buradan da gelmiyor. Bunu şimdi detaylı bir şekilde anlatmayacağım tabii ki. Animede görmek istiyorum. Acaba nasıl yapılacak, nasıl efektler, nasıl müzikler kullanılacak bu bankai esnasında çok merak ediyorum. Artık orasını bekleyip göreceğiz. Dördüncü sırada Urahara'nın bankayısı var arkadaşlar. Az önce karakterle vakit geçirmekten, sevmekten bahsetmiştim. Sanırım Urahara benim en sevdiğim karakterlerden bir tanesidir. Ta yani Soul Society'ye gitmeden önce bile, yani animenin başlarında kendisiyle tanıştık, çok sevdik. Kesinlikle seriye bağlayan karakterlerden bir tanesi Urahara. Kendisinin bu zamana kadar bankayısını hiç görmemiştik. Zaten bununla ilgili Quincy'lerin de eline bir bilgi geçmemiş. Urahara bankayı açtığında bu büyük bir sürpriz oluyor karşısındaki Quincy için. Çok estetik bir bankayı bana soracak olursanız. Benehime'nin, yani Kızıl Prenses'in kendisini görüyoruz bunun açılmasıyla birlikte ve onun menziline giren her şeyi modifike edebildiğini görüyoruz. Yani kesinlikle bu da anlatması zor bankaylardan bir tanesi, diğer hepsi gibi. Menzildeki istediği şeyi kesebilir, parçalayabilir, yarabilir. Sanki hani vücudu dikilmiş bir şeymiş gibi ve o dikişleri istediği zaman sökebilme yeteneğine sahipmiş gibi düşünün. Aynı zamanda tek taraflı bir bankayı değil, sadece Defansif değil, iyileştirici bir tarafı da var. Parçalayabildiği her şeyi geri dikebilir veya kendi menzili içinde parçalanmış bir şeyi tekrar eski haline getirebilir. Urahara'nın zaten gözlerini tekrar geri getirdiğini gördük. İnanılmaz bir bankayı merakla bekliyorum. Sadece yeni sezonda değil yani aslında. Urahara'yı gördüğümüzden ve bankai terimi ortaya atıldığından beri beklediğimiz bir şey. Bunu animede görmek gerçekten güzel bir tecrübe olacaktır. Üçüncü sırada Zaraki Kenpachi'nin bankayısı var arkadaşlar. Bu diğer bankailere göre daha düz, anlatması kolay bir bankai. Zaraki tamamen bilinçsiz bir hale gelip arkadaşlar delirmiş bir moda geçiyor. Resmen hani sanki bir vahşi hayvanmış gibi bir moda geçiyor. İnanılmaz bir güç sağlıyor kendisine. Hatta o kadar fazla güç sağlıyor ki sağladığı güce vücudu dayanmıyor. O kadar fazla bir güç. Hani kolunu savurmaya kalktığında kolu kopuyor. Vücudu kendi gücüne dayanamıyor. Ama dediğim gibi bilincini kaybediyor. Vücudu kızıl bir mod alıyor. Aslında hayvan dedim ama hani şeytani bir hayvan gibi düşünün yani. Cehennem zebanisi gibi bir şey oluyor. Adı belli değil bu bankayının. Kenpachi'nin zaten yani bankayı açması bile çok büyük bir olay. Çok beklenen bir olay. Zaten bunu birinci sıraya koymuştum hatırlıyorsanız Unohana ve Zaraki'nin bankayı eğitimi diyebileceğimiz sahnelerini. Kesinlikle bu bankayı özel bir müzik yapılacaktır, böyle bir gerilim müziği. Çünkü gerçekten acayip korkutucu bir hal alıyor Zaraki. Sabırsızlıkla bekliyorum. İkinci sırada arkadaşlar Kyoraku Shunsui'nin bankayısı var. Ne yalan söyleyeyim, bu bankayı anlamak çok zor. En zoru bu. Kesinlikle tekrar tekrar okumak gerekiyor anlayabilmek için. Yine tamamen oyun konseptli bir bankayı. Çok çok güçlü, karşıdakini aslında çaresiz bırakan bir tarzı var. Shunsui'nin bankayısını ta Stark ile savaşırken aslında çok merak etmiştik. Dostlarını da menzile almamak için açmıyordu bankayısını. Genel olarak aslında Kyoraku'nun bankayı açmasından itibaren gelişen olaylar, flashback sahneleri, anlatılan kısa hikayeler, genel olarak orası zaten çok iyi. Şimdi yani bu bankayı anlatmaya kalksam bunu becerebilir miyim emin değilim. Anlayabildiğimden de emin değilim. Kyoraku benim Bleach'teki en sevdiğim karakter. O yüzden duygusal bir seçim yapıp onun bankayısını ikinci sıraya koydum. Ama tam anlamıyla idrak edebilmem için animede görmem gerekiyor diye düşünüyorum. Tahminim pek çoğumuz için bu böyledir.
Birinci sırada Yamamoto'nun bankayısı var arkadaşlar. Zanka no Tachi, Kor Kılıç. İnanılmaz bir bankai arkadaşlar. Gerçekten çok etkileyici. Manganın o bölümlerindeki zaten çizimler de çok etkileyici olmuş. Tite Kubo'nun gene mükemmel çizimleri var. En eski ve en güçlü ateş Zanpakuto'su. Bankai açıldığı anda bütün savaşan kişilerin çok uzak yakın fark etmeksizin boğazları kurumaya başlıyor, derileri kurumaya başlıyor, dudaklarında çatlaklar oluşuyor. Sugaya'nın tabii ki buz kılıcı yalan oluyor, yani öyle bir şey imkansız. Nefes alması zorlaşıyor. Yani acayip bir etkisi var. Çok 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 güçlü. Milyon derecelere çıkıyor sıcaklığı. Sadece bu da değil gücü yani. Hemen üç dört farklı yetenek kullanıyor Yamamoto. Bunlardan bir tanesi de daha önce öldürdüğü, kül ettiği kişileri iskelet olarak tekrar kendi tarafında savaşması için çağırabilmesi. Bir zombi gibi adeta. Yani inanılmaz bir bankai. O bankayının geleceğe bölümdeki çizimleri, müziği, animasyonları acayip merak ediyorum. O yüzden görmeyi en çok beklediğim bankailerde birinci sırada arkadaşlar Yamamoto'nun Zanka no Tachi'si var. Siz de en çok görmeyi beklediğiniz bankaileri, yeni sezondaki bankaileri yorum olarak yazabilirsiniz arkadaşlar. Bu videoluk benden bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.